Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bir kuş havalanmış, uzakta size gelmesine biraz zaman var. Bir yılan, öyle bir yılan ki ama size yaklaşamıyor. Uzaktan sinsiliğiyle sürünüyor. Allah korusun diyelim. Haydi bakalım. Bismillah. Evet sevgili teraziler, bu nedir yine böyle kafanız karışmış, yüreğiniz daralmış. Şimdi bir kadın, kısa boylu bir kadın e, elini kaldırmış bir şeyler söylüyor. Önünde bir erkek ama bu erkek buna sırtını dönmüş. Adamın elinde de bir e, yük mü diyeceğim, bir hayvan mı diyeceğim. Kadın bağırdıkça adam bundan uzaklaşmaya çalışmış ama e, bunlar bir eş, karı koca olabilir. Çünkü iki kişi de bunların arasını düzeltmek için araya girmeye çalışmışlar. Sevgili teraziler, özellikle büyük bir S harfi var. Bu S harfi olan siz misiniz, yakınınızda biri mi? Dikkatli olsun, iki tane yılan tepesinde, Allah muhafaza. İki tane zarar kişiden, iki ayrı olaydan zarar görme ihtimali var. Ee, bir karmaşık e, durum var. Seninle de ilgili olabilir, aile çevrenle de ilgili olabilir. Özellikle anne, baba, çocuk, e, ebeveynler arasında bir problem mi var? Ya da iş yerinizde çalışıyorsanız bir problem mi var? Biraz fevri davranmaya çalışın. Sakinliğinizi koruyun diyeceğim. Yüreğini çok daraltmışsın, çok sıkmışsın. Sanki böyle planlar ertelenmiş gibi. Bir de arkadaşlar papaz çıkmış. Şöyle görebilirsiniz. Ben bu papazı çok hayra yormadım. Birileri birilerinin e, yuvasını bozmak için, huzursuz etmek için bir şeyler mi yaptırıyor? Allah muhafaza. Eğer kendinizde böyle bir ağırlık, bir sıkıntı hissediyorsanız duaya yönelin, dua edin lütfen. Şu an için her şey stabil. Yani şu an için böyle bir atılım da yapmaya çalışsan sanki bir şeyler daha olmamış. Ama önümüzdeki haftadan sonra daha rahat olacak, daha ferahlayacaksın. Bol bol dua edin. Kendi dilinizce, kendi dininizce. Dua evrenseldir. Ben buna inanıyorum. Ayetel Kürsü'yü okuyun sürekli, nazardan, kötülüklerden korusun sizi.
Bir de ve el gaynu aleyke muhabbeten minni ve li tusnea ala ayni. Taha suresi otuz dokuzuncu ayet. Kimin tarafından sevgi, saygınlık görmek istiyorsanız, büyü değil bakın. Taha suresi otuz dokuzuncu ayet. Bunu da okuyabilirsiniz. Google'dan da bulabilirsiniz. Çok da büyük faydasını görürsünüz arkadaşlar. Bir inci çıkmış, mutluluk diyeceğim. Esarete de benzettim. İnci çünkü zorla alınan bir şey. Ben inci takmam, alsam, verseler de almam. Çünkü zorla gelen bir şey diyorum ben. Bir hayvanın canını yanarak alınan bir şey bana göre. Bana göre. Onda da şimdi farklı şeyler söylerler. Ee, Haziran ayı size bir umutla başlamış. Tam böyle her şey düzeldi derken nedense şu son günlerde yine son bir haftadır falan böyle bir sıkıntı oluşmuş. Üniversitede yaş- çalışıyorsan, okuyorsan, üniversitede e, asistanlık yapıyorsan, e, hocaların, profesörlerin bir adam gözlüklü, sakallı, alnı biraz açık ama çok aksi fakat çok da bilgin bir adam. Bu adamdan bir e, destek mi alacaksın? Bu adam seni bir yere mi yönlendirecek bilmiyorum. Böyle bir olay çıkmış. Ee, şimdi ayın on üçünden beri içinden çıkamadığım bir durum varmış sanki. Ayın on üçü sana kabus gibi gelmiş. Ayın on üçünden itibaren. Fakat bu ay sonunda bir ferahlaman olacak Allah'ın izniyle inşallah. Evet, duygu durumun stabil, hane karman çorman, bir ayrılık kararı verilmiş, bir ihanet belki bir aldatılma yaşanmış. Bu yüzden de taraflar arasında bir husumet olmuş olabilir. Hani olmuyordu da işte geçinemiyorduk da bahaneleri çoktur. E, adağın varsa adağını yapacaksın. E, evet çok üzgün ve karmaşık bir şey var ama kısa zamanda bir ferahlama var. Pencerelerin açılıyor. Bir yere çengel atmışsın. Çekiyorsun, hedefine ulaşacaksın. Bir kavga, bir bayağı bir kavga var. Birbirlerine girecekler. Bu işle ilgili olabilir, bir ortaklıkla ilgili olabilir, bir mirasla ilgili olabilir. Böyle birkaç erkek. Sen geriden onları izliyorsun sanki, çünkü tepenin üstüne çıkmış birisi bunları izliyor. Doğuda yaşıyorsan Urfa, Diyarbakır, hani neden dedim, hani damlar vardır orada, Adana, damda yatarlar insanlar havalar sıcak olduğu için. Bu da böyle sanki doğuda böyle bir tartışma var da böyle bir dam diyeceğim, evin damı. Oradan bir izlenme var. Ee, şimdi ben tabii ki geç baktığım için E, bu hafta videolarımı. E, şöyle diyeceğim. Cumartesi, pazar bazı şeyler netlik kazanacak. İşte ondan sonra bir rahatlaman olabilir. Kafanı çok takma, her şeye de e, stres yapma. Bırak, her şey olacağına varır diyorum sevgili terazi kardeşim. Hadi bakalım kartlarımız sana ne diyecek. Üç, sıkıntını atacak ve kılıcını asacak, keyfine bakacaksın. Muhtemelen bir vedalaşma, bir şehir değişikliği veya bir tatile çıkma durumu söz konusu olabilir. Bir değişiklik iyi gelecek. Maddi manevi kazancının olacağı bir dönem olacak. Evet, çok şeyi geride bırakıyorsun, üzüldün, sıkıldın ama kendi çabalarınla kendi yaralarını iyileştirecek ve yine dimdik tahtına oturmuş olarak ortaya çıkacaksın. Tavsiyem bol bol dua oku, bol bol ayetel kürsü oku, sana iyi gelecektir ve sadaka verin. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızın suyunu, mamasını ihmal etmeyelim. Özellikle suyunu çocuklar. Çok sıcak havalar ve o masumların suya ihtiyacı var. Ve bir hayvan sahiplenin, bir cana can olun. İnanın dünyanın en güzeli. Bakın benimkinin sesi geliyor. Karton şey yapıyor, inşaat yap diyorum. Şimdi karton tırmalıyor. <laughs> Haftanız güzel geçsin. Gerçi perşembe ama olsun. Güzel, mutlu, sağlıklı günler sizin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.